Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arka Sokaklara yeni oyuncu katıldı ve o oyuncu Pınar ile aşk yaşayacak. Şimdi gelelim o oyuncu kim, ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videoya. Arka Sokaklara Doktor Yağız geliyor. D Media imzalı Arka Sokaklar dizisi 18. sezonunda da seyircisi tarafından ilgiyle izleniyor. Orhan Oğuz'un yönettiği, senaryosunu Ozan Yurdakul, Sinan Yurdakul, Barkın Şenüren, Metin Arslan'ın yazdığı dizi yine heyecanlı anlara sahne oluyor. Dizinin ekibine son olarak Balamir Emren katıldı. Geçen sezon Tuzak dizisinde polis olarak seyirci karşısına çıkan yakışıklı oyuncu Fenomen dizide Doktor Yağız rolüne hayat verecek. Doktor Yağız, Arka Sokaklar'da Rıza Baba'nın kızı Pınar'la bir aşk yaşayacak. Pınar ile nasıl karşılaşacak diye soranlara Pınar hastanelik olabilir, öyle karşılaşırlar. İlk başta hemen aşk olmaz ama ilerleyen bölümlerde aşk olacak, hatta sezon sonlarına doğru evlenebilirler. Rıza Baba Yağız'ı sever çünkü doktor olduğundan. Diziye 644. veya 645. bölümde dahil olacak. Siz yeni oyuncuyu nasıl buldunuz? Pınar ile uyumlu olurlar mı? Yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız.